Nihat Genç yazdı. Cumhurbaşkanı acil ekonomik tedbirler aldı. Hayat pahalılığı nefes alınamaz korkunç hale gelince Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'nda ekonomik kurul toplandı ve seçim öncesi acil ekonomik kararlar aldı. Tayyip Erdoğan bakanlarıyla toplantı halinde. Abdülkadir Selvi, Özhaseki, Tarım Bakanı, Diyanet Başkanı, Murat Kurum, Mehmet Şimşek ve tutanakları aşağıda. Tayyip Erdoğan. Nedir bu arkadaşlar? Etin fiyatı 1000 lira olmuş. Bir dilim pastırma 30 liraya geliyor. Millet açlıktan kırılıyor. Önümüzde de seçim var. Bu sefer iş çok kötü arkadaşlar. Bir çare bulmalıyız. Murat Kurum. Efendim, AKP iktidarıyla petrolü bulduk, altını bulduk. 500 bin konut inşa ettik. Ama maalesef eti bulamadık. Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar bu Ramazan iftar programlarını iptal ettik. Milletin gözü önünde iftar vermek yok. Ayrıca incecik fidan gibi fit olmayan başkan adayları da halkın önüne çıkmasın. Abdülkadir Selvi. Efendim gammazlamak gibi olmasın ama her akşam CNN'e çıkan arkadaşım Zafer Şahin çok dikkat çekiyor. Millet yemiş yemiş çatlamış diyor. Yerine daha süzülmüş bir arkadaş koysak. Tayyip Erdoğan. Artık iri yapılı, cüsseli, şişko görüntülü tek aday kalmayacak. Abdülkadir Selvi. Efendim, adaylarımızın sokaklara astığımız pankartlar çok sorunlu. Vallahi suratları, kalın enseleri pankarta da sığmıyor sokağa da. Maşallah besili dana gibiler. Tayyip Erdoğan. Hemen kaldırın, hemen kaldırın. Abdülkadir Selvi. Efendim, vekillerimizin ötleri uçak koltuklarına sığmadığı için Türk Hava Yolları çift kişilik koltuk modelli uçak siparişi verdi. Tayyip Erdoğan. Nasıl olur? Vekil arkadaşlar meclis koltuklarına pek rahat sığıyorlar. Abdülkadir Selvi. Efendim, Allah razı olsun. Meclis koltukları Özal'ın, Demirel'in, Erbakan'ın ötüne göre yapılmış. Şimdilik sorun yok. Ancak meclis lokantası 20 liraya pirzola verirse yakında bir sıkıntı çıkabilir. Tayyip Erdoğan. Abdülkadir sen bu işe karışma. Şimdi hemen Hürriyet ve Sabah ve Yeni Şafak laiklerin mangal partilerini sık sık ekrana taşısın. Bizim vekilleri de yer sofrasında çorba içerken gösterin. Laik muhaliflere bakın. Maşallah daha çok yemek için kusan Romalılara dönmüşler. Bir de millet aç diyorlar. Hepsini ifşa edin. Abdülkadir Selvi. Efendim Sabah gazetesinden Abdurrahman Şimşek arkadaşımız çok ciddi bir istihbarat aldı. Tayyip Erdoğan. Hayırdır? Abdülkadir Selvi. Efendim, laikler Kozmik Oda'nın intikamını almak için harekete geçti. Mecliste gizli kusma odamızı keşfetmişler. Hani meclis lokantasından ucuza beleşe daha çok yemek için vekillerimize kimseyi rahatsız etmeden açtığımız gizli kusma odasını. Tayyip Erdoğan.
Benim de kamera görüntülerim var mı? Abdülkadir Selvi. Efendim, en çok Binali Yıldırım'ın var. Sabah akşam. Tayyip Erdoğan Diyanet Başkanı'na, kusma odasının görüntüleri ifşa olmadan menzil dergahından mübareklerin görüntülerini ekrana verin. Millet bunlar Allah aşkıyla sabah akşam yemeden içmeden hu çekiyorlar diye kendilerinden geçsin. İktidarımıza imanları tazelensin. Diyanet Başkanı. Efendim, menzilde tırt çıktı. 100 kilodan aşağı elimizde mürit kalmadı. Biz Allah için hu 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 zikir çekiyorlar sanıyorduk. Meğer tavukları kuzuları bütün bütün yutmak için nefes açıyorlarmış. Tayyip Erdoğan. Emekli de emekli. Kimmiş emekli yahu? Biz iktidara geleli 20 yıl oluyor. 20 yılda emekli olmadık herhalde. Bu emeklilerin hepsi laik rejimden elimize kaldı patladı. Abdülkadir Selvi. Doğru diyorsunuz efendim. İçeri tıktığımız 28 Şubatçı paşalar maşallah 90 yaşını geçti, hala dipçik gibiler. Sizden önceki Ahmet Necdet Sezer maşallah 100 yaşına vardı ve hala da maaş alıyor. Mehmet Şimşek. Efendim, aslında yeterince etimiz var. Ancak milletimiz çok enerjik, çok hareketli. Millet olarak çok koşturuyor, çok yoruluyoruz. Ve tabii çok fazla kalori yakınca et yetişmiyor. Sağlık Bakanı Koca. Efendim, acilen pandemi kısıtlamalarına geçmeliyiz. Muhalif laiklere bakın. Sabah akşam yürüyüş yapıyorlar. Tabii ki acıkırlar. Bütün yürüyüşleri yasaklamalıyız. İnsanların otobüs, metro durağına yürüyecek kadar takatleri de kalmadı. Minibüsçülere söyleyelim, milletin kapısına kadar gelip alsınlar. Tayyip Erdoğan Murat Kurum'a. Murat, İstanbul'da açacağımız metrolar 1000 kilometreyi geçti. Şimdi planları değiştir. Herkesin kapısının önüne kadar tünel aç. Milletin yürüyecek hali kalmadı. Mehmet Özhaseki. Efendim, Sağlık Bakanımız doğru diyor. Futbolcular da her gün antrenman yapıp enerji harcıyor. Seyirciler de bağırıp çağırıp acıkıyorlar. Emekliler aç diyoruz. Aç insan evden kalkıp parka camiye nasıl geliyor? Diyanet Başkanı. Efendim, enerji tasarrufu için namazları oturarak kılacağız. Secde, rükû, ayağa kalkıp enerji sarfiyatı olmasın. Dua faslında kolları havaya kaldırmak da enerji tüketiyor. Dua için elleri havaya kaldırmayalım. Tarım Bakanı. Efendim, bir sığır, bir koyun nereden baksan bir yılda yetişiyor. Bize daha hızlı yavrulayacak, çoğalacak yeni bir ürün lazım. Vallahi Hristiyanlara dünya kolay. Domuz dediğin 9 doğuruyor. Bizim ineklerin doğurması bayramdan bayrama. Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar, domuz dinimizce günah. Domuz konusuna girmeyelim. Çözüm yine menzilde. İyice inceleyin. Milyon sığırı birkaç yılda nasıl beslemiş büyütmüşler. Fahrettin Koca. Efendim, en hızlı doğuran fare. Bakın eski Türkler dağ sıçanı yerdi. Bugün tarlalarımızı zaten fareler istila etmiş. Şurada Diyanet bir fetva versin, fare üretimine geçelim. Çinliler fareyle köpekle 1 milyar insanı doyuruyor. Tayyip Erdoğan. Çöple, lağımla besleyip milyonlarcasını iman inanç sahibi yapmak arkadaşlar, iktidarımızın en büyük başarısıdır. Çöp demeyelim, sürdürülebilir kalkınma için geri dönüşüm diyelim.
Abdülkadir Selvi'ye. Abdülkadir, sarayın çöplerini hep CNN'e sabaha, ayıp oluyor ama. Abdülkadir Selvi. Efendim vallahi bir şey aldığımız yok. Hepsini Filistinli kardeşlerimizle pay ediyoruz. Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Etin yerine ikame edebileceğimiz bir yiyecek bulmalıyız. Yoksa et yerine nohutu mu da yasak? Tarım Bakanı. Nohut da kalmadı efendim. Hepsini Gazze'ye, Somali'ye, Sudan'a, Arakan'a gönderdik. Tayyip Erdoğan. Okunmuş nohut verelim. Üfleyip okursak bereketli olur, çoğalır. Her emekliye maaşı yanında bir adet okunmuş nohut. Diyanet Başkanı. Efendim, silolar dolusu nohutu tek tek okumak enerji kaybı. Milyonlarca nohutu tek tek üflemeye hocalarımızın nefesi, enerjisi yetişmez. Bakın hocalarımız bir koyuna bir danaya 5 vakit namazı zor okuyorlar. Araya sela da girince vallahi bir dana yetişmiyor. Fazladan nohut okuma işi için hocalarımıza yanında keklik, bıldırcın, ördek, kas hediye etmeliyiz. Tayyip Erdoğan. Tamamdır. Ancak okunacaklar arasına fasulye de, mercimek de, Kanal İstanbul projesini de karıştırsınlar. Diyanet Başkanı. Efendim mercimeklerin okunması daha büyük külfet olur. Tek tek o kadar mercimeği okumak enerji kaybı. Tayyip Erdoğan. Uzatma be adam. Her tarikatın önüne bir çuval mercimek koyar, tarikat tarikat bölüştürürüz. Tek tek olmazsa çuval çuval okuturuz. Tarım Bakanı. Efendim sorun kültürde, alışkanlıklarda. Bizim hükümetimizde ne güzel bir lokma bir hırkayla yaşayıp kıt kanaat geçiniliyor. Ancak bizden önceki laik Türk mutfağı deyince etsiz kebapsız yemek yok. Önce mutfaktan menülerden eti kaldıralım. Resimlerini kaldıralım. Özal döneminde mercimek teyze vardı. Mercimek köftesi yapardı. Fahrettin Koca. Efendim bence Kaan uçağını her gün uçuralım, millet havaya baksın. Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar, çok yemiş kilolu arkadaşlarımızı ekrana çıkartmayalım. Millet Binali'yi görünce bakın nasıl yemiş yemiş çatlamış diyor. 80 kilo üzerindeki bütün bakan arkadaşlara sesleniyorum. Ortalıkta görünüp milletin aklına karpuz kabuğu düşürmesinler. Diyanet Başkanı. Efendim ne cami hocalarımızda ne menzilde 90 kilonun altında Müslüman kalmadı. Biz en iyisi mi Acun Ilıcalı'dan akıl alalım. Yarışmacıları her gün aç kalıyor ama her gün çamurun içinde kulvarda ölesiye süründürüp yarıştırıyor, koşturuyor. Nasıl başarıyor? Hükümetimize bir briefing versin. Bu mucizenin hikmeti nedir öğrenelim. Tarım Bakanı. Efendim biz neyi dert ediyoruz? Bu milletin karnı doyarsa ötü kalkar. Bir daha bize oy vermez. Bize ancak çaresiz, umutsuz insanlar oy verir. Karınları doyarsa güç gelir, beyin çalışır. Diyanet Başkanı. Doğru diyorsunuz efendim. Dinimiz kelamdır, sözdür. Dinimiz ruh sağlığı içindir. Beden dediğin fanidir, gelip geçicidir. Asıl olan ruhumuzdur. İnsanlar ruh gibi olmadan dinin emirlerini anlayamaz.
Tayyip Erdoğan. Başkan doğru diyorsun. Biz ruhlardan sorumluyuz. Hocalarımıza bir sor bakalım. Kilolu şişko bir melek var mı? Diyanet Başkanı. Efendim ne kilosu? Allah'ın mübarekleri melekler yemez içmez. Tarım Bakanı. Efendim bu ne güzel haber. Hükümetimizin kerametine, mucizesine şimdi uyandım. Biz 80 milyonu sonunda melek yapmışız. Mehmet Şimşek. Vallahi büyük fikir. Benim de gözlerim dolar görmekten yorulmuş. Yok efendim, Merkez Bankası'nın döviz altın stokları azalıyormuş. Geçeceksin sen bunu. Merkez Bankası stoklarını meleklere dolduralım. Tayyip Erdoğan. Gerçekten büyük fikir. Sorarlarsa melekler nerede diye biz de melekler görünmez deriz. Sorarlarsa 128 milyar doları kim kaybetti? Melekler uçurdu deriz. Mehmet Özhaseki. Aklınla bin yaşa reisim. Hakikaten ülkemizde dolandırıcılar da görülmüyor. İhaleciler görülmüyor. Uyuşturucu baronları görülmüyor. İsraf, şatafat görülmüyor. Sömürgeci şirketler her tarafı oymuşlar, zehirlemişler ama hiç görülmüyorlar. Yahu Suriye'den 10 milyonlar getirdik, onlar da görülmüyor. Bir mucize başarmışız. Tayyip Erdoğan. Ya biz Alper Gezeravcı'yı uzaya niye gönderdik? Çocukken uzay yolunu izlemiştim. Orada ışınlanıp görünmez oluyordu. Diyanet Başkanı. Çok yaşa reisim. İslam bir ışınlanma dinidir. Işın Allah'ın nuru. Bakın menzilin orduda, hukukta, ihalelerde varlığı hiç görülmüyor. Tayyip Erdoğan. Kendinize pay çıkartma. Menzili görülmez yapan imanlı, inançlı dini bütün savcılarımız. Mehmet Şimşek. Arkadaşlar farkında mısınız? Hala konuya giremedik. Diyanet Başkanı. İtiraz ediyorum efendim. Konunun tam içindeyiz. İnsan dediğimiz rüya aleminde yaşar. En güzel rüyaları fit insanlar yaşar. Yemiş, içmiş, çatlamış insanlar rüyasında kabus görür. Arkadaşlar iyi yoldayız. İnsanlar niye bir Allah'a inanır? Çünkü hiçlikten korkar. Hükümetimiz insanlığımızı hiçliğe alıştırdı. Tayyip Erdoğan. Kes felsefeyi başkan. Çözüm uyumak, uyutmak. Adamlar zaten emekli. Sabahın 5'inde şeytan gibi ayaklanıp uyanmanın alemi ne? Bir kanun çıkartalım. Emekliler günün 22 saati uyusunlar. Arada kalan 2 saatte TV seyrederler. TV ekranını da akvaryum göstersin. O 2 saatleri renkli Japon balıklarına bakıp Allah'ın hikmetine bak deyip hükümetimize iman etsinler. Tarım Bakanı. Doğru diyorsun reis. Huzurlu insan sağlam uyur, iyi uyur. Melekler gibi uyur. Tayyip Erdoğan. Benim aklım hala uyanık kalacakları o 2 saatte kaldı. O uyanık 2 saatten korkuyorum. O 2 saatlik süreyi azaltmanın yolu yok mu? O 2 saatte uyanıp sandığa giderlerse vay halimize. Zaten emekli olmuşlar. Yaş yetmiş, iş bitmiş. Bu uyanıklılık sürecini daha aza indirsek bir yolunu bulalım. Hiç uyanmasalar. Fahrettin Koca. Yeni bir pandemi başlatıp nüfusu kıralım.
Tayyip Erdoğan. Yeni bir Covid virüsü bulmalıyız. Öcü geliyor öcü diye milleti korkutmalıyız. Aşısı nedir, nasıl tedavi edilir dendiğinde aşısı uyku deriz. Ancak çok uyuyan bu virüsten kurtulur diyelim. Millet paso uyusun. Abdülkadir Selvi. Bence emekliler uyurken üstlerine çimento dökelim. Ya da Zafer Şahin'i gönderelim. Uykuda emeklilerin üstüne binsin. Diyanet Başkanı. Uyuyunca vakit namazlarını kaçırırız diye çok üzülmezler mi? Şöyle bir fetva mı versek? En iyi ibadet uykudur. Efendim, Bakara suresinde Allah uyumaz denir. Kehf suresinde ise onları mağarada uyuttuk denir. Yani Allah'a, Kur'an'a yakınlaşmak için uyumak en büyük ibadettir. Mehmet Şimşek. Ne güzel anlattın başkan. Vallahi uykum geldi. Tayyip Erdoğan. O zaman nasıl oy sandığına gelip oy verecekler? Diyanet Başkanı. Efendim, Yasin suresinde bizi uykuya bıraktıkları yerde bizi kim diriltti kaldırdı denir. Sandıklarla bizi uyandıran kim? Kim olacak? Dünyanın uyanığı Tayyip Erdoğan deriz. Tayyip Erdoğan. Doğru diyorsun başkan. Uyuyanları biz kaldırdık. Laik düzeni biz kaldırdık. Başörtüsü yasaklarını kaldırdık. Tarikatları orduya, hukuka biz soktuk. Laik düzende bir toplu iğne bulamayıp dilenci gibi yaşayan Müslüman kardeşlerimizin her birini Binali Yıldırım gibi, Karun gibi zengin ettik. Evet ama daha soyulmamış, çalınmamış, talan yağma edilmemiş ormanlar, yaylalar, sahiller, köprüler var. Daha açılmamış tüneller, yapılmamış otoyollar, demir yolları var. Bu yüzden lütfen eti bahane etmeyin. FETÖ'yle, IŞİD'le, PKK'yla önümüzü tıkayanlar, düşmanlar şimdi halkımızın kafasını etle karıştırıyor. Diyanet Başkanı, efendim neyi dert ediyoruz? Baş örtüsü takıp et yemediği için şikayet eden tek bir Müslüman yok efendim. Tarikatlarında saadet içinde zikir çekip et yemediği için şikayet eden de yok. O halde emeklilerin de başını yorganla örtelim. Bitsin bu et derdi. Allah inandırsın, bu başörtüsünde bir hikmet var. Kim takıyorsa ebediyen doyuyor, bir daha artık açız demiyor. Fahrettin Koca. Efendim, emeklilerin sayısı çalışanları geçti. Her emekli ölü gibi sapsarı. Gözleri iyice çukurlaştı. Saç sakal karıştı. Her biri dilenci kılıklı, hayalete dönmüşler. Vallahi geçen sokakta gördüm. IŞİD'cilere, PKK'lılara benzemişler. Bu insanlardan dinimize zaten bir hayır gelmez. Vallahi kendini patlatan saatli bombaya dönmüşler. Tayyip Erdoğan.
Sormuyorlar. Bana mı çalışmış emekli olmuşlar? Biz iktidara gelmeden önce laik düzene hizmet etmişlere artık maaş yok. Mehmet Şimşek. Efendim, bizim emekli ettiklerimiz böyle mi? Bizim emekli ettiklerimiz maşallah 40 yıl daha çalışır. Gıkını çıkartan yok. Tayyip'in köprüleri, uçakları bizi doyuruyor diyorlar. Tayyip Erdoğan. Bunların hepsi Kılıçdaroğlu yüzünden. Kalkmış torununu sigortalı yapmış. Buyurun işte. Daha çocukları bile emekli yapmışlar. Arkadaşlar, açlık çekmeyen Müslüman olamaz. Açlık çekmeden millet olunmaz. Bu yüzden bir aylık Ramazan'ı bütün seneye yayıyoruz. Milletim oturup kalksın, bize şükretsin. Sayemizde Allah'ın nimetlerini daha iyi anlıyorlar. Bakın, herkes et ne büyük nimetmiş diyor. Evet, eti insanların gözünde ve piyasada değerli kıldık. Laik rejim 100 yıldır bizi aç bıraktı. Patates kabuklarıyla karnımızı doyurduk. Şimdi bir yüzyılda halimizi anlasınlar diye onları aç bırakalım. Ancak patates kabuğu da bulamasınlar. Toplantı devam ediyor.